Kübra nasılsın, iyi misin demek yerine bana en çok takılarımı soruyorsunuz. Nereden aldığımı söyleyeceğim. Küçük bir dipnot geçmek istiyorum. Bu takılarımın hiçbirini duşta çıkarmıyorum. Yani bu ne demek oluyor? Hiçbiri kararmadı. Şu kolyem Meta'dan. Şurada Pandora'nın bir kolyesi var. Bu kolye orijinal bir kolye. Kardeşim bana doğum günü hediyesini almıştı. O yüzden boynumdan hiç çıkarmıyorum. Bu kolyeye bilekteki Pandora gibi charm takabiliyoruz. Göz detaylı bir kolyem var. Sanki Atelier Gonca'dandı. Kalpli bir kolyem var. Bu kolyemin başlığını erkek arkadaşım bana hediye aldı. Hatta burası şöyle açılıyor. Ama ben daha resim koyamadım üşengeçlikten. Burgulu bir kolyem var. Bu kolyem Atelier Gonca'dan. Kalın, burgulu bir kolyem var. Bu kolyem de Meta'dan. Bu kolyeyle denize de girdim. Duşa da girdim. Hiçbir kararma yaşamadım. Şöyle bir vintage saatim var. Bunu dolap hesabında bir sayfadan aldım. Saatim çalışmıyor ama çok güzel durduğu için ben bunu böyle takı olarak kullanıyorum. Bu devirde de kimse telefonu yerine saate bakıp saatin kaç olduğunu öğrenmez diye düşünüyorum. Şu bilekliğim Meta'dan. Bu bilekliğim Sierra'dan olması lazım. Böyle bir bilekliğim var. Yine Meta'dan aldım. Sayfaların isminin hepsini şuraya bir yere yazacağım. Kalın zincirli bir bilekliğim var. Renginde herhangi bir kararma yaşamadım. Meta'nın hiçbir takısında bu arada kararma yaşamadım. Şahmeran'ım var. Bunu geçen gün Instagram hikayemde paylaşmıştım. Ceren Görgülü diye bir takipçimin takı sayfası var. Ondan böyle hediye geldi. Geldiği günden beridir elimde. Asla çıkarmadım. Sürekli ellerimizle bir iş yapıyoruz. Ona rağmen hiçbir şekilde kararma yaşamadım ve çok şık duruyor bence. Şurada iki tane ajda bilekliğim var. Akasya'da böyle standlar açılıyor. Rastgele bir takıcıdan aldım. üç dört senesi var. Gerçekten herhangi bir sorun yaşamadım. Büyük taşlı bir bilekliğim var. Bu Sereyko'dan. Bunu da uzun süredir kullanıyorum. Şöyle bir Pandora'm var. Pasaport detaylı bir charm'ım var ama pasaportum yok. İşte manifest. <laughs> Şurada bir dünya charm'ım vardı ama geçenlerde dünyayı düşürmüşüm. Pandora'ya gidip değiştireceğim. Fatma Ana'nın eli var. Family charm'ım var. Ailemi temsil ettiğini düşündüğüm şöyle bir charm'ım var. Şurada bir Pandora'm daha var. Düşmemesi için güvenlik zinciri taktım. Kedim kestaneyi temsil eden şöyle patili bir charm'ım var. Şöyle kalpli bir charm'ım var. Şöyle göz detaylı bilekliğim var. Sierra. Aynen Sierra olması lazım. Umarım telaffuzu doğru yapıyorumdur ama yine yazacağım. Su yolu bir bilekliğim var. Sierra olması lazım. Şurada yine bir su yolum var ama bu gümüş detaylı. Bunu gerçekten hatırlamıyorum nereden aldığımı. Genel olarak iki tarafta şu şekilde gözüküyor. Bence hepinizin sorularını cevapladığımı düşünüyorum. Tabii ki takılarım arada değişiklik gösteriyor. Bol bol takılarımı nereden aldığımı linkleyeceğim. Kapanışı şu sesle yapalım mı? <laughs> Öpüldünüz.